Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Yusuf.
İyi merhaba.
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 <laughs> E, <laughs> e, şu anda e, bir oyun oynamak istiyorsunuz değil mi?
Körebe.
Evet. Kimden çıktı bu fikir?
Benden.
Evet.
Benden.
Zaten hep oyunlar benden çıkıyor.
Evet. Demek ki sizden çıkıyor. Evet. Şu anda peki ilk kö körebe kim oluyor?
Ben ben.
Ee, tamam hemen gözlerini kapatıyoruz Çağan'ın.
Çağan abim olsun Çağan abi.
Bakalım ilk önce kimi yakalayacak arkadaşlar. Gözlerini kapatıyorum şu anda Çağan'ın bekleyin.
İki tur oynayalım. E yapma.
Evet. Çağan'ın gözlerini kapattık. Evet arkadaşlar başladı.
Aldım.
Hadi bakalım Çağan. İlk önce kimi yakalayacaksın?
Yusuf yakaladım.
Yakalaman gerekiyor. Tekrardan yakala. <laughs> Yakaladın evet. Yusuf sen eve olacaksın.
İki tur oynayalım.
Bekle.
Ben balkonun oralara gidiyorum hep çünkü ve kimse yok.
Şu anda Yusuf eee, bulmaya çalışıyor. Gözlerini bağladık.
Elimde elimde ayna ömrümde vakittir bu dünya. Yusuf bence görüyor.
Ya bu kaç?
Evet arkadaşlar.
Ben bir şey göremiyorum. Ev nerede bilmiyorum şu anda evin nerede olduğunu.
Hadi bakalım.
Ben bir şey göremiyorum. Ben göremedik. Bu kaç?
Kaçtım.
Evet.
Ne var burada?
Mutfağa gidiyorsun.
Evet Yusuf bu tarafa gel. Bu tarafa gel Yusuf.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Evet yakaladı galiba. Evet. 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 Çağan yakaladı.
Ya ya. İki tur, ikinci turumu kazanıyorum.
Evet.
Ya seni.